Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ves salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın izniyle nasip olursa bugünden itibaren hocamızın Hanefi fıkıh usulü hakkında yazmış olduğu eserini okuyacağız. Şimdi kitabımıza başlayalım. Kitabımız El Muhtasar fi Usulül Fıkhil Hanefiyyi bi Uslubin Cedidin, Hanefi fıkıh usulü hakkında yeni bir uslupla yazılan muhtasar bir eserdir. Şimdi kitabımızın muhtasar olmasının iki artı özelliği vardır. Birinci özelliği, usulü fıkıh kitapları detaylı ve uzun olduğundan dolayı kitabı okurken ortalarına gelindiğinde başını kaçırma gibi bir durum ortaya çıkıyor. Dolayısıyla bu kitabı okuyan bir kimse ve bu kitabı bitirdiğinde tüm hatlarıyla olmasa da genel hatlarıyla usulü fıkıh ilmine vakıf olmuş olacak. İkinci özelliği ise ezberlenmesinin kolay olmasıdır. Çünkü usulü fıkıh kitapları detaylı ve uzun olduğundan ezberlenmesi zordur ve her ilme dair en az bir tane okuduğu ilimle alakalı bütün konularını içinde barındıran bir metni ezberlemesi çok faydalıdır. Ve bu eser de kısa olduğundan ve usulü fıkıh ilminin genel hatlarıyla bütün konularını içinde barındırdığından ezberlendiği takdirde hem bu ilme hakim ve vakıf olacak hem de çok faydalı olacaktır ve ileri kitapları okuduğunda bu ezberlediği metnin faydalarını açık bir şekilde görecektir. Ki bizler de usulü fıkıh ilmine ilk başladığımız zaman hem bu eserimizi okumuştuk hem de ezberlemiştik ve ileri kitapları okuduğumuzda da bu okuduğumuz ve ezberlediğimiz eserin hakikaten faydalarını açık bir şekilde görmüştük. Kitabımızın yazarı da bir kaleme Abdülhakim E'al-Qiran el-Erzurumi, Erzurumlu Abdülhakim Nalkıran Hoca Efendi'nin kalemiyle benim İslami ilimleri tahsil ettiğim hocamdır. Kendisi Erzurum doğumludur ve Erzurum'da İslami ilimleri tahsil etmiştir ve Erzurum'da kurmuş olduğu Hamidiye Medresesi'nin de müderrisidir. Hocamız davasına son derece bağlı biri ve bu yola kendisini bütün her şeyiyle adayan biri ve dünyalık neredeyse her şeyi ayaklarının altına aldığını çok açık bir şekilde söyleyebiliriz. Cenab-ı Hak hocamızdan razı olsun. Hocamızın kendisini, ailesini ve sevdiklerini her türlü beladan, musibetten, sıkıntıdan ve dertten muhafaza eylesin, emin eylesin. Hocamıza, ailesine ve sevdiklerine mutlu, huzurlu, bereketli ömürler ihsan eylesin. Tabi bu derslerimizi de kitap üzerinden takip edilirse son derece verimli olur. Bu kitabımız da İsmail Ağa Camisi'nin karşısında bulunan Hanefiye Kitapevi mağazasında satıştadır. İnternetten de temin edebilirsiniz. Şimdi usulü fıkıh ilmi dini ilimlerin en değerlilerinden ve en faydalılarından biridir. Zira bu ilim içtihadın temelini ve onu ayakta tutan ana direkleri oluşturur. Bu ilim olmaksızın da fıkıh ile meşgul olanlar onun kaynaklarını ve müçtehit imamların fıkhi hükümleri bu kaynaklardan hangi metodları izleyerek çıkardığını bilemezler. Müçtehit olsun ya da olmasın, fıkıh ile ilgilenen herkes bu ilme muhtaçtır. Ve Müslüman bilginler de çeşitli devirlerde bu ilme fevkalade ilgi göstermişlerdir ve bu alanda değişik metotlarla çok sayıda eser kaleme almışlardır. Şimdi usulü fıkhın tanımına geçmeden önce şunu da ifade edelim. Fıkıh ilminin iki dalı vardır. Bir dalı furu fıkıhtır. Yani tatbiki hukuk. Diğer dalı ise usulü fıkıhtır. Yani nazari hukuk. Fıkıh denilince de genellikle furu fıkıh kastedilir. Şimdi hocamız bize anlatırken şöyle bir misal vererek anlatmıştı. Demişti ki bir bina düşünelim. Bu binanın bir temeli vardır. Bir de bu temeller üzerine inşa edilen bir yapısı vardır. Biz binaya baktığımız zaman temellerini görmeyiz. O yapıyı görürüz demişti. Usulü fıkıh da tıpkı binanın temelleri gibidir. Görünmez. İşte bu furu fıkıh bu temeller üzerine inşa edilmiştir demişti bizlere hocamız. Ve fıkıh usulü ise müçtehidin şer'i ve ameli hükümleri tafsili delillerden çıkarabilmesine yarayan kurallar bütününe denir. Yani o kurallar bütününün tamamına usulü fıkıh denir. Şimdi şu bölümleri hocamızın izniyle geçiyoruz. Usulü fıkıh ilminin tarihçesine geçeceğiz. Evet. Tarihu ilmil usul. Usul ilminin tarihçesi. Nezelel Kur'anu, Kur'an-ı Kerim nazil oldu ve fihi icmalun, ve Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetler, bazı bölümler icmalidir, mücmeldir. Yani şöyle anlatalım. Kur'an-ı Kerim'de bazı ayetler mücmeldir. Yani ele aldıkları konulara kısaca temas eder ve onların geniş açıklamalarını, ayrıntılarını vermezler. Mesela Kur'an-ı Kerim'de namaz kılma, oruç tutma, hacca gitme emirleri vardır. Ancak namazların kaçar rekat kılınacağı, oruçta uyulacak kurallar, hacda yapılacak ibadetler gibi birçok husus Kur'an-ı Kerim'de yer almamıştır. Bunların açıklaması sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'a bırakılmıştır. Febeyyenehu ve fesserahu'n nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem ve o mücmel olan ayeti kerimeleri hem beyan eden hem de tefsir eden sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Ve vada'a ba'dul kavaid ve bazı kaideler koymuştur Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ve durukul istinbat ve hüküm çıkartma yolları koymuştur.
ثُمَّ اجْتَهَدَ أَصْحَابُهُ.
Sonra sevgili Peygamberimizin ashabı ise içtihat etmiştir. Kema allemehum Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın onlara, yani sahabe-i kiram efendilerimize öğrettiği gibi onlar da içtihat etmişlerdir. Ve sâra men ba'dehum minet tabi'in ve gayrihim, tabiinden olanlar ve tabiinden sonraki nesillerde yürümüşlerdir. Ala hasbi usulihim, sevgili Peygamberimizin sahabe-i kiram efendilerimize öğrettiği metot üzere onlar da yürümüşlerdir. Yani toparlayacak olursaksa usulü fıkıh ilmi Hicri 2. asrın sonlarında, yani sevgili Peygamberimiz sahabe ve tabi'un devirlerinden sonra ortaya çıkmış ilimlerdendir. Zira sevgili Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam devrinde hükümler bizzat kendisinden öğreniliyordu. Yani ya Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a vahyedilen Kur'an-ı Kerim ile veya Peygamberimizin Kur'an'ı sözü, fiili yahut takrir yoluyla açıklayan sünnetiyle sabit oluyordu. İşte bu durumda bir takım metot ve kurallar kullanma ihtiyacı duyulmuyordu. Ve Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Vefatından sonraki dönemde insanlar arasında ifta ve yargı görevini sahabe-i kiram efendilerimizin büyükleri yönetiyordu. Çünkü sahabe-i kiram efendilerimiz Kur'an-ı Kerim'in ve sünnetin dili olan Arapçayı ve ayetlerin nüzul ve hadislerinde vürut sebeplerini çok iyi bir şekilde biliyorlardı. Ve İslam'ın hüküm koyma inceliklerine, maksat ve hedeflerine de tam manasıyla vakıf bulunuyorlardı. Ve Peygamber Efendimizle de uzun zaman beraber olup arkadaş olmaları da ayrı bir özellikti. Bundan dolayı ifta ve yargı görevini sahabe-i kiram efendilerimiz yürütüyordu. Dini veya dünyevi herhangi bir olayın hükmünü tespit ihtiyacını duyduklarında sahabe-i kiram efendilerimiz doğrudan doğruya Allah-u Teala'nın kitabına müracaat ederlerdi. Burada eğer ihtiyaç duydukları konuyla ilgili hükmü bulamazlarsa Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine bakarlar. Eğer orada da aradıklarını bulamazlarsa içtihat ederlerdi. Yani Kur'an-ı Kerim ve sünnetten benzer olaylar araştırırlar. Buldukları hükmü karşılaştıkları benzer olaylara da uygularlardı. Benzer olayda bulamazlarsa eğer İslam hukukunun koyduğu hükümlerde gözettiği menfaat ve ihtiyaçları göz önünde bulundurarak karşılaştıkları olaya uygun olan ve maslahatı gerçekleştiren çözümü ortaya koyarlardı. Ve tabiun dönemindeki müçtehitler de sahabe-i kiram efendilerimizin yolunu takip etmişlerdir. Devam edelim. فَلَمَّنْ قَضَى ذَٰلِكَ الزَّمَنْ ve bu zamanda geçtikten sonra ve zehebe sadrul evvelu mines sahabeti ve tabi'in, tabiinden ve sahabe-i kiram efendilerimiz geçtikten sonra ve ceddet umuru lem tekun mevcudeten min qablu, bundan önce mevcut olmayan yeni durumlar, yeni haller ortaya çıktı. Ve minha, işte bu yeni hallerden biri de ihtilatul arabi bi gayrihim. Arapların Arap olmayanlarla karışması, onlarla beraber yaşamaya geçmesi ve kesratul havadis ve yeni olayların artması. Elleti öyle olaylar ki tehtacu ila i'tai hükmün fiha minel müçtehidin, yani müçtehidin o yeni çıkan olay hakkında hüküm vermesine ihtiyaç duyulan hadiseler ortaya çıkmaya başlamış. Da'a zâlike kulluhu, işte bu yeni çıkan olayların hepsi de teşvik etti. El fukaha vel müçtehidin, müçtehit ve fakihleri teşvik etti. İlâ vad'il kavanin, yeni yeni hükümler, kaideler koymaya teşvik etti. Elleti öyle hükümler ki tuttehazu esasen, esas alınacak hükümler koymaya teşvik etti. Li istinbadil ahkami minel edilleti şer'iyyeti, şer'i delillerden hüküm çıkarmak için. Yani bu olayların hepsi müçtehitleri ve fukahayı öyle bir şekilde teşvik etti ki esas alınacak kaide ve kuralları koymak için onları teşvik etti, yöneltti. Yani o duruma getirdi. لِيَنْضَبِطَ الْاِجْتِهَادِ, içtihadı zapturat altına almak için. Ve düvvinet hâzihil usul, bundan dolayı da bu usulleri tedvin ettiler, derlediler. Ala mesalik, bazı özelliklere, metotlar üzerine.
Onlardan birincisi meslekil fukaha, fukahanın mesleki yani fukahanın metotları, özellikleri ve meslekil mütekellimin ve mütekellimin mesleki, metotları ve meslekil mezci beynehuma ve o ikisi arasındaki mezc mesleki metotları üzerine yeni yeni hükümler, kaideler derlemeye teşvik etti. Yani toparlayacak olursak ilk asır yani sahabe ve tabiun devirleri geçtikten sonra İslam devletinin de hızla büyümesiyle beraber daha önce mevcut olmayan yeni durumlar ortaya çıkmış. Bu durumlardan biri de Arapların Arap olmayanlarla iyice karışması ve bu karışma da Arap dilinin son derece zayıflamasına yol açmış. Hatta öyle bir şekilde zayıflamış ki eskiden olduğu gibi Arapçanın İslam toplumunun ana dili haline dönmesi imkansız bir duruma gelmiş ve müçtehitlerin de görüş belirtmelerini gerektiren çok sayıda olayların ortaya çıkışı da bu durumlardan biriydi. İşte bütün bunlar fakih ve müçtehitleri içtihat faaliyetinin disipline edilmesi ve keyfi hüküm verme ihtimaline karşı tatmin edici bir tedbir alınması için harekete geçirdi ve onları şer'i delillerden hüküm çıkartmak için esas alınacak prensipler ve kurallar belirlemeye şevk etti. Ve onlar da bu prensip ve kuralların belirlenmesinde naslarda yer alan ifadelerin kullanış tarzlarına ve Arap dilinin usluplarına tümevarım metodunu uygulama yolundan faydalandılar. Sonra bu kuralları tedvin ettiler, derlediler ve usulü fıkıh adını verdikleri müstakil bir ilmi disiplin haline getirdiler. Peki dersimizi burada sonlandıralım. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edelim. Ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin.